Eşkıya Dünyaya Hükümdar Olmaz dizisiyle ilgili çeşitli iddialar gündemdeyken yeni bir gelişme yaşandı. Yapımcı şirket sessizliğini resmen bozdu. İşte detaylar. ATV'de yayınlanan Eşkıya Dünyaya Hükümdar Olmaz'ın kadrosuna bu sene 22 oyuncu dahil olmuştu. ATV sürpriz karar alarak diziyi yayından kaldırdı. Gazeteci Birsen Altuntaş dizi hayranlarına yeni bir haber verdi. Eşkıya Dünyaya Hükümdar Olmaz ekibi dizi oyuncularıyla kontak kurarak artık serbestsiniz dedi. EDHO'nun ATV ile resmen bağı koptu. Ancak ilginç detay var arkadaşlar. Ekibin elinde 200. bölüm duruyor. Başka bir kanalda yayınlanır mı henüz açıklama yok ama o bölüm cepte. Ayrıca Oktay Kaynarca için de yeni dizi iddiaları gündeme geldi. Bu iddiaları takip etmek için kanalımıza abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar.